Evet, Cardano adanın analizini yapacağız. Son birkaç günden sonra biraz toparlanma var gibi gözüküyor. Haydi hep beraber bakalım ne durumdayız, nereye gidecek? Cardano T L bazında an itibariyle iki kırk yedi civarından işlem görüyor. Dolar olarak ise son analiz yaptığımda yirmi dört Ocak'ta otuz altı sentti ve biraz, e, kırılım yaşadı. otuz dört sente geldi. Tabi buralara gelene kadar biraz, e, sınırları zorladı. Teknik grafiğimize geçelim ve yorumlara başlayalım. Cardano yükselen trend grafiğinde buradaki üçgeni sert bir şekilde kırarak yukarıya doğru bir sıçrama yapmış. Direnç noktasından geri sekerek aşağıya doğru inmiş. Yani aşağıdan al yukarıdan sat için şu anda uygun fırsatlardan biriydi bugün. Devamında beklentim ya böyle olacak, bu şekilde gidecek ya da buradan direkt çıkabilir. O zamanki psikolojiye, o zamanki tepkiye bağlı. İndikatörlerin de ne diyeceği biraz önemli o günler gelince. Fakat şu anda buradan alan bile burada satsa yaklaşık yüzde on bir fark var. Yani şu anki fiyatı kaç demiştik? otuz dört sentten alıp siz bunu otuz sekiz sent civarından, yani ilk direnç noktasından satsanız bile yüzde on bir karınız var. Ki asıl direnç noktası, ana trenddeki direnç noktası şu anda kırk üç senttir yaklaşık olarak. Bakalım iki destek ve direnç noktası arasında gezerken indikatörlerimiz bize neler söyleyecek? Açıyoruz. C C I, D I O S ve D M I. C C I bize burada az daha al sinyali veriyordu fakat veremedi. Şu anda sat sinyalinde biraz yataylık olduğu için yükselen trend biraz açısı biraz düşük. Yatay trend diyebiliriz bunun için. Yatay trendde C C I güzel çalışmıyor. O yüzden çok incelemiyoruz bile. D I O S ise buradan, e, çık sinyali vermiş. Al sinyali şu anda üretmiyor on dokuz Ocak'ta. Herhangi bir, e, şu anda sat sinyalinde D I O S K. Devam ediyoruz. Yani şu anda, e, indikatörler farklı diyor fakat grafik formasyonundaki destek ve direnç noktaların yeri belli. Direnç noktası otuz iki sent. Destek noktası düzeltiyorum otuz iki sent. Direnç noktası ise şu anda kırk iki sent. kırk iki buçuk sent. D M I bakalım en son burada sat sinyali üretmiş bize yirmi beş Ocak'ta.
Ee, az daha trend çizgisinde geçiyormuş. Bunu geçmesi tehlikeli olabilirdi fakat geri dönmüş. Olumlu bir haber şimdilik. Yani bu yükseliş trendinin destekçisi, yani buradan çıkıp buralara kadar destek noktasına kadar durmadan düşerse göstergeler sapıtabilir haliyle. Fakat bunun aşağı kırmış olması olumlu bir durum. Eksi D M I çizgisinin yakında tekrar al sinyali üretebilir. Hareketli ortalama parabolik S A R, R S I. Parabolik S A R al sinyali üretmiş durumda. Yakında sat sinyaline geçebilir. Çok yaklaşmış durumda fiyatlara. Fakat şu anda al sinyalini gösteriyor. Herhangi bir problem yok. Hareketli ortalamalar ise haftalık bakacağım buna. Haftalıkta bana dokuz Kasım haftasında aldırdığı günden beri bir daha da sattırmadı. Yani haftalık baktığımızda gayet güzel işliyor Maktas. Gördüğünüz gibi on Ağustos'ta sattırmış. Neredeyse tepelerden, aşağılardan bir daha aldırmış. Hala da sat demiyor. Al sinyalinde. Günlük olarak bakmıyorum bile. Çünkü işte bu durumda işte küçük hareketlerden sapıtabiliyor sinyaller. Şişkinlik var mı? Zaten biraz düzeltme hareketinden dolayı şişkinlik yok. Şu an bandın içerisinde. Skolastik ise henüz, e, şu anda sat sinyaline fakat aşağıda olması avantajlı. Tekrar buradan burada olduğu gibi yukarıya doğru çıkışlar yaparsa olumlu bir haber. Yani aşağıda kalması şu anda avantajlı. Al sinyali verdiğinde tekrar fırlayacaktır. Benim tahminim de olduğu gibi şu hareketi yapacaktır. Şu harekette gidebilir. Bu ada parası Cardano. Devam ediyoruz. Momentum kaldı. Ve açık pozisyon sayılarını da açayım. Momentum enerjisini zirvesi on dokuz Ocak'mış. Burada kaybetti. Çok sert bir düşüş yaşadı. Tekrar çıkış beklenebilir. Aynı benim trendimde olduğum gibi. Önemli olan yani bu yataylık da en fazla bir Şubat'a kadar gidebilir. üç dört günü kaldı. Bu yataylığı devam ettiremez. Ya kıracak ya yukarı çıkacak. O yüzden birkaç günü kaldı. Ne yapacağını göreceğiz. Açık pozisyon sayılarında en son bir tanesi bana burada al demiş. Diğeri ise burada al demiş. Açık pozisyonların altın, arttığını gösteriyor. Bu olumlu haber. Hala sat sinyali yok. Açık pozisyon sayılarıyla işlem hacmini kıyaslayacak olursak fiyat buradan buraya aşağıya düşmüş. İşlem hacmi de aynı şekilde buradan aşağıya. Fakat açık pozisyon sayısı artmış. Tabloda bunun yorumunu olumsuz olarak görüyoruz şimdilik.
Şu anda hemen hemen bütün e, birkaç indikatör dışında çoğu sat sinyalinde, fakat güçlü sat değil, kuvvetli bir sat sinyali değil. Buradaki yorumu da olumsuz olarak algıladık. Çünkü artık dirençten desteğe doğru uzun bir yol aldı. Yaklaşık on yedi Ocak'tan beri, on bir günden beri düşüş yaşadığı için indikatörler yoruldu. Sat demeye başladı. Grafik formasyonu olarak göreceğiz bakalım nasıl olacak. Hep birlikte izleyeceğiz. Umarım tahmin ettiğim gibi olur. Çıkış olur. Yani uzun zamandır düştüğü için indikatörler artık yorulduğu için satıverdi. Cardano, A D A ve diğer kripto para analizlerini kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.